Herkese merhaba, Woman Up TV'ye tekrar hoş geldiniz. Bugün gelecek vadeden liderler için çok önemli bir konuyu araştırıyoruz. Gelecekteki liderlik için güçlü bir iç çember oluşturmak. Liderlik yolculuğunuzu ileriye taşıyan bir ağı nasıl geliştirebileceğinizi inceleyelim. Etkili liderliğe giden yol genellikle sahip olduğunuz şirkete bağlıdır. Danışmanlar, akıl hocaları ve akranları içeren çevreniz, liderlik tarzınızı ve başarınızı şekillendirebilir. Ama bu güçlü iç çemberi nasıl inşa edersiniz? Hadi bulalım. İlk olarak çevrenizde neye ihtiyacınız olduğunu belirleyin. Becerilerde, deneyimlerde ve bakış açılarında çeşitliliği düşünün. Güçlü yönlerinizi tamamlayan ve boşluklarınızı dolduran insanları arayın. Bu, endüstri uzmanlığına sahip bir akıl hocası, sosyal becerilerde olağanüstü bir akran veya farklı bir alandan taze bakış açıları için biri olabilir. Sonra, nicelikten çok niteliğe odaklanın. Çevreniz sizi destekleyen ve sizi meydan okuyan kişilerden oluşmalıdır. Sadece seninle aynı fikirde olanlar değil, dürüst geri bildirim için güvendiğin kişiler bunlar. Anlamlı birkaç ilişki, sayısız yüzeysel ilişkiden değerlidir. Unutma. Bu ilişkilerle ilişki kur, onları besle. Düzenli kontroller, güncellemeleri paylaşmak ve tavsiye sormak bağı güçlü tutar. Bunlar sadece onlardan neler alabileceğinizle ilgili değil, aynı zamanda sizin ne sunabileceğinizle de ilgilidir. Bu ilişkilerde karşılıklı büyüme esastır. Çevreni geliştirmeye açık ol. Büyüdükçe ve liderlik yolunda ilerledikçe ihtiyaçların değişecek. İlişkileri aşmak ve mevcut hedeflerin ve zorluklarınla daha uyumlu yeni bağlantılar aramakta bir sorun yok. Son olarak çevreni yakın çevrene sınırlama. Online ağları, sektör forumlarını ve profesyonel grupları keşfet. Farklı içgörüler genellikle en beklenmedik yerlerden gelir. Güçlü bir iç çember oluşturmak stratejik bir çabadır. Büyümeyi teşvik eden, çeşitli içgörüler sağlayan ve seni en iyisi olmaya zorlayan bir destek sistemi oluşturmakla ilgili. Bugün başla. Liderlik yolculuğunun bu ilişkiler tarafından nasıl dönüştüğünü izle. Daha fazla liderlik içgörüsü için Woman Up TV'ye abone olmaya emin ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar Woman Up.